Arya, mavi kalemi göster. Mavi. Evet. Mavi kitap. Bravo sana. Mavi hayvan. O mavi mi? O sarı. Evet, o mavi. Mavi tren. Harikasın. Mavi balık. Mavi balık. Bravo sana. Mavi dolap. Dolap. Bravo. Çocuğun elinde ne var?
Top.
Balon.
B.
Evet. Mavi hayvanı göster. Mavi. O mavi mi? Evet, mavi. Mavi arabayı göster. Harikasın. Çocuğun elinde ne var?
B.
Ayının üstünde ne var?
E.
Ayıcık.
D. D.
Atın yanında ne var?
D.
Atın yanında ne var? Arı.
A.
Arı nasıl ses çıkartıyor? Zzzz. Koltuğun üstünde ne var? Koltuğun üstünde ne var?
H.
Köpek. Söyle bakayım. Köpek.
D. D. D.
Evin üstünde ne var? Evin üstünde. Buraya bak. Evin üstünde ne var?
B.
Evin üstünde.
D.
Civciv. Köpeğin ağzında ne var?
B. B.
Kitap. Kitap.
B.
Ayının üstünde ne var? Buraya bakıyoruz. Burası bitmedi henüz. Burada. Ayının üstünde ne var? Ayının üstünde. Ne var? Ayının üstünde.